Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha sizlerin karşısındayım. Evet, tatile başladık Eyüp abiyle birlikte. Odamıza yerleştik. Hemen ilk videomuzda yayınlıyoruz. Daha doğrusu ilk videomu çekiyorum sevgili dostlar. Tabii dün Ghezzal'la ilgili bir bilgi paylaşmıştım sizlerle birlikte. Daha önce daha çok konuştuğumuz, özellikle Eyüp Yıldız'ın, yani Eyüp abinin çok konuşmuş olduğu bir futbolcu var. Dieng. Şu anda liste başı olduğu daha yeni yeni konuşuluyor ki Eyüp abi yaklaşık bir ay önce bu futbolcunun liste başı olduğunu, Fatih Hoca'nın Dieng'i çok istediğini söylemişti. Ve onun ardından da 1,5 ay önce de canlı yayında gelen bir bilgiyi bizlerle paylaşmıştı. Neydi bu bir bilgi? Berkan Kutlu, yine Eyüp Yıldız 1,5 ay önce Berkan Kutlu'nun Galatasaray'a, daha doğrusu Galatasaray'ın Berkan Kutlu'yla ilgilendiğini, Fatih Terim'in de Berkan Kutlu'yu istediğini söylemişti. Salih Uçan olmazsa, ki Salih Uçan da Beşiktaş'la anlaştı. Beşiktaş'ta Salih Uçan'ı açıkladı. Hayırlı olsun diyelim. Ve sonuç itibariyle şu an itibariyle baktığımız zaman Galatasaray'ın orta sahada bir numarada Dieng var. Olmazsa Berkan Kutlu olarak söyleyebiliriz. Dieng'in bonservisi şu anda 6 milyon euro, yani kulübü 6 milyon euro bir bonservis bedeli istiyor. Berkan Kutlu'da da Alanyaspor 3 milyon euroluk bir bonservis bedeli talep ettiğini söyleyebiliriz. Araştırmalarımızda bunlara net bir şekilde ulaştık. Peki hangi futbolcu Galatasaray'da faydalı olur? Dieng mi, Berkan Kutlu mu? Tabii ikisi de olma ihtimali olabilir ama maliyetlere baktığımız zaman bence ya Dieng olacaktır ya Berkan Kutlu olacaktır. İkisi olmazsa farklı alternatiflere tabii Galatasaray yönelecek. Daha önce hem 6 hem 8 numarada oynayabilen Hernani çok çok gündemdeydi. Şu anda gündem dışı oldu. Yani Galatasaray Hernani ile şu anda bir temas halinde değil. Demek ki geride kalmış durumda. Hernani'yi aslında ben Galatasaray için çok faydalı olacağını söylemiştim. Keza Parma'da, kulübü Parma'da küme düştü. Hani burada Hernani'yi almak biraz daha basit olabileceğini daha önce paylaşmıştım sizlerle. Demek ki Fatih Hoca Hernani'yi şu anda listenin sonlarına doğru yazmış anladığım kadarıyla. Şimdi sonuç itibariyle baktığımız zaman elde iki tane orta sahaya alternatif var. Bir Dieng, iki Berkan Kutlu. Tekrar buraya dönecek olacaksak Dieng arkadan geriden oyun kurabilen, ayaklarına hakim, oyunu tam anlamıyla istediği gibi yönlendirebilen bir futbolcu. Yani orta sahaya koyduğunuz zaman bu futbolcuyu tüm geçiş oyunlarını rahat bir şekilde Dieng üzerinden oynayabilirsiniz. Final pası atmayı seven, bunu özellikle çok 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 belirtiyorum. Her futbolcuda belirtiyorum. Final pası Galatasaray için çok önemli. Çünkü Galatasaray 3. bölgeye gittiği zaman final pasını unutmuş bir Galatasaray vardı geçen yıl.
Bu yıl bu problemini aşmak istiyor Fatih Terim ve bu sebepten dolayı final pasını çok deneyen ve başarılı olan futbolculara yönelmiş durumda. Bunu tekrar sizlerle paylaşayım. Dieng burada final pası yapıyor. Ters top yapabiliyor. Yani oyunun yönünü değiştirebiliyor. Akan oyunda mükemmel bir şekilde rol üstleniyor. Yani akan oyunda duran değil, hareketli bir futbol oynuyor ve yine Taylan gibi, Tayland'da bunu her zaman söylemişimdir. Taylan gibi topun arkasında kalıyor. Yani bir bakmışsınız 3. bölgeye gitmiş, topu kaptırdığınızda hemen 2. bölgeye doğru geçiş yapıp ne yapıyor? Rakibini karşılamaya geçiyor. Şimdi bu çok önemli Dieng'de. Ben açıkçası Dieng'i isterim. Fatih Hoca da zaten listenin başına yazmış durumda Dieng'i. Net ifadelerle söyleyeyim. Bu transfer biraz açıkçası zor transfer. Nasıl olabilir? 6 milyon euro istiyor kulübü. Nasıl olabilir? Kiralama yoluyla olabilir. Ama şunu tekrardan hatırlatalım. Fatih Terim şunu söylemişti. Kiralık modelden vazgeçebiliriz. Bir açıklamasında maç sonunda söylemişti bunu. Kiralıktan vazgeçebiliriz demişti. Çünkü aidiyet duygusunun biraz düştüğünü ifade etmişti açıkçası. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Daha çok kiralıktan çok burada Galatasaray artık bonservisiyle almalı ki finansal fair play kıskacından da kurtulmuş durumda. Biliyorsunuz ki artık kap açıklamalarında da net fiyatları bildirmeyecek Galatasaray. Oyunu kuralına göre oynayacak. Yani Fenerbahçe nasıl kap açıklaması yapıyorsa Galatasaray da bu şekilde yapacak ki ben Fenerbahçe'ye çok kızıyordum. Diğer yayınlarımdan beni takip eden arkadaşlarım mutlaka bunu hatırlayacaktır. Neden açıklamıyorsunuz diye. Burada da tabii Galatasaray'ı ben eleştiri yapabilirim. Çünkü Fenerbahçe'ye kızıyorsam açıkçası Galatasaray'a da kızmam gerekiyor. Sebebi şu: ben Galatasaray taraftarı olarak bir futbolcu transfer edildiği zaman şunu söylerim. Kaç paraya aldık, oyuncuya kaç para veriyoruz? Bu benim için önemlidir. Bu kişiye göre değişir ama bazı kişiler de şöyle söylüyor. Diyor ki oyunu kuralına göre oynayacağız. Madem Fenerbahçe bildirmiyor, biz de bildirmeyelim. Burada da haklılık payı var. Buna bir şey diyemiyorum. Ancak Fenerbahçe şeffaf bir yönetim sergileseydi, biz şeffaf olmasaydık o zaman gerçekten büyük bir eleştiri yapardım. Ama oyunu kuralına göre oynayacağımız için hem hoşlanmadım bu karardan hem de oyunu kuralına göre oynayacağız. Madem öyle, onlar açıklamıyorsa bizler de açıklamayacağız. Oyunu kuralına göre oynayacağız dedik ya. Galatasaray'ın transfer politikasını hepimiz biliyoruz. İyi bir scout ekibi var, iyi bir transfer komitesi var ancak para yoktu. Maalesef ilgilendiğimiz oyuncuların ve para yoktudan ziyade finansal fair play kıskacımız vardı. Bu sene yok, şu anda yok. Ama biz hangi futbolcuyla ilgilenirsek bir gün sonra Fenerbahçe, Beşiktaş. Özellikle Fenerbahçe yapıyor. Bu sene Beşiktaş yaptı. Ama Galatasaray buna Ghezzal'da dur dedi.
Ghezzal'la dur dedi. Madem siz Beşiktaş olarak Gedson'a teklif yapıyorsanız ben de sizin en iyi oyuncunuza teklifi yaparım. Kafasını karıştırırım. Gerekirse 2,5 milyon euro siz anlaştıysanız o parayı 3 milyon euro yaparım dedi. Kuralına göre oynamak bu. Madem bizim futbolcularımıza salça oluyorlar, biz de oluruz dediler. Bu politikayı ben çok benimsemesem de madem onlar yapıyor, Onyekuru'yu da biliyorsunuz ki şu anda durumlar karışık. Menajeri Davila hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'a gitmiş durumda. Menajer önerilmesi var. Madem bizim oyuncularımıza salça oluyorlar, biz de onlarınkine salça oluruz dedi Burak Başkan. Burada da takdir sizin. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ama Gedson'a teklif yapılırken ben demiştim yine. Yani hoş değil demiştim. Ama onlar yapıyorsa sen de yap. Ama şunu da unutmayalım. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına da yapma. Yani Beşiktaşlı arkadaşlar Galatasaray'a Ghezzal için kızmasın. Sen Gedson'a gidiyorsan Galatasaray'da Ghezzal'a gider. Sen de bir şekilde sesini çıkartamazsın. O zaman Gedson'u istiyorum demeyeceksin Beşiktaşlı kardeşim. İstiyorum diyorsan da Galatasaray gider Ghezzal'a teklifini yapar. 2,5 milyon euroya anlaştıysan, 2 milyon euroya anlaştıysan kafasını karıştırır, 3 milyon euro verdirtir. Yapmadı mı? Daha önceden bunu İrfan Can da Galatasaray yaptı biliyorsunuz. Galatasaray 6 milyon euro verdi. Fenerbahçe 11,5 milyon euro verdi. İrfan Can'ı aldı. Hayırlı olsun. O başka bir konu. Berkan Kutlu'ya gelelim. Berkan Kutlu'yu yaklaşık 1,5 ay önce canlı yayında bir mesaj geldi Eyüp Yıldız'a ve onu bu şekilde açıklamıştı. Dün gibi hatırlıyorum. Fatih Terim Berkan Kutlu'yu istiyor. Burada bir hamle olabilir demişti. Bu hamle olacak ve hatta bir ön görüşmede olduğu konuşuluyor ve 3 milyon euro istiyor Alanyaspor. Bu para verilebilir mi? Bu para verilebilir ama şimdi oraya bir tane hamle yapmak lazım. Dieng, Berkan Kutlu, Hernani konuşuluyor. Yani yine farklı oyuncular da listede var ama bunlardan bir tanesi olacak. Berkan Kutlu bir adım öne geçebilir. O da yabancı kuralından dolayı. Orada zaten Taylan var. 6-8 hatta 10 numara oynayabilir ama orayı rahatlatmak lazım. Burada karar Fatih Hoca'nın olacak ama yine maliyetler Galatasaray'ın elini biraz zayıflatıyor. Burada ister ki Dieng olsun ama 6 milyon euroluk bir bonservis bedeli konuşuluyor.
Hernani olsun. Hernani'nin de maaş yükünün ne kadar yüksek olduğunu söylemeliyim size. Ve yine orada yine bonservis bedeli olacak. Parma'ya bir bonservis ödeyecek. Her ne kadar da küme düşmüş olsa da Hernani'yi size bedavaya göndermeyeceklerdir sevgili dostlar. Aynı zamanda Berkan Kutlu'da da şu anda 3 milyon euroluk bir talep var. Bunların hepsini Galatasaray değerlendirecek. Berkan Kutlu Galatasaray'da faydalı olur mu? Sizlerin yorumlarını aşağıya bekliyorum. Mutlaka okuyacağım ve değerlendireceğim sevgili dostlar. Ben Berkan Kutlu'yu isterim. Box to box oynayabilen, hem ikinci bölgeyi, üçüncü bölgeyi oynayabilen, ileri geri gidebilen, topun hep arkasında kalabilen, oyunu yönlendirebilen, ters top atan bir futbolcudan bahsediyoruz. İki direk arasında koşuyu iyi yapan bir futbolcu. Salih Uçan'la birlikte iyi bir partner olmuştu. Hem Salih Uçan onunla Berkan'la birlikte parladı, hem Salih Uçan'la birlikte Berkan parladı. Açıkçası iki futbolcunun da performansı çok iyiydi. Berkan da aynı şekilde iyi performans sergiledi Alanya'da. Ben Berkan'ın gelmesini isterim. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Ben yayınımı sonlandırıyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Büyük ihtimal yarın, bugün yoğunluk vardı. Yarın Eyüp Yıldız'la birlikte bir canlı değil ama bant da olsa birlikte yayın yapacağız. Bugün yapamadık çünkü gerçekten çok yorgunuz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.